Aracılığınızla bütün kamuoyunun takip etmesinde büyük önem ve yarar görüyoruz. Türkiye bir sömürge devleti değildir. Bir ülke istedi diye Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin, Merkez Bankası'nın itibarını, dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin itibarını yerle yeksan etmesini ve bunun Türkiye Büyük Millet Meclisi aracılığıyla yapılmasını da kabul etmiyoruz. Buna da rızamız yoktur. Değerli arkadaşlar, her gün bir trajedi, her gün bir travma yaşıyoruz. Avukat Dilara Yıldız ve Raziye Ozkaya bir cinayete kurban gittiler. Enes Kara intihar etti. Çekip bıraktığı video gençlerimizin nasıl bir iklim içinde olduklarının çok somut ibretlik bir halidir. Ve Türkiye'de taciz, tecavüz, yangın, cinayet, intihar nerede? Özel yurtlarda, vakıf yurtlarında, cemaat yurtlarında, kaçak yurtlarda. Soruyorum, devlet nerede? Bu konu artık kabul edilebilir sınırların çok üstünde bir hal aldı. Bu konuda herkesin üstüne düşeni amasız fakatsız yerine getirmesi lazım. Saray hükümeti ne yapıyor? Türkiye Büyük Millet Meclisi ne yapıyor, ne yapabiliyor? Anlamak mümkün değil. Çocuklarını, gençlerini, kadınlarını korumak devlet olmanın gereğidir. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak özel, vakıf, cemaat, tüm yurtların denetimi ve kontrolünü istiyoruz. Devlet tarafından denetim ve kontrolünü istiyoruz. Kaçak yurtlara göz yumulmamasını ve kapatılmasını istiyoruz. Kaçak yurtların devletin göz ardı etmesini, üç beş çocuğu bir araya toplayıp bir evde bunları bir ideal altında ideolojik bir perspektifle bir arada tutup onlara ayrıca bir ideolojik eğitimi zorla dayatmanın neticesinde Enes Kara kardeşimizi, evladımızı kaybettiğimizi herkesin bilmesini istiyoruz. Ve Cumhuriyet Halk Partisi olarak kadına şiddet, taciz, tecavüz ve cinayetlerin durdurulması için bir an önce İstanbul Sözleşmesi'nin tekrar yürürlüğe konmasını, çekincenin ortadan kaldırılmasını da ısrarla talep ediyoruz. İstanbul Sözleşmesi ile ilgili AK Parti'nin tavrı kadına şiddeti, tacizi, e, tecavüzü özendirmektedir. İnsanlar cüret ve cesaret bulmaktadır. Bu sebeple İstanbul Sözleşmesi noktasında AK Parti'nin tutumunun bu işlerin yaygınlaşmasına bir sebep, bir vesile olduğunu düşünüyoruz.
Ve AK Parti yönetimine buradan sesleniyorum. Kadına şiddet, taciz, tecavüz, kadın cinayetleri konusunda hepimizin iktidarıyla, muhalefetiyle üstümüze düşeni yapmak boynumuzun borcudur. Siyasetin gereğidir, ahlakın gereğidir. Bunun da altını çizmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, beyefendi <clears throat> bugün elli iki dakika konuştu ve elli iki dakikalık konuşmasının otuz iki dakikasını C H P'ye ayırdı. Bu bizim esasen doğru yolda olduğumuzu gösterir. Kendisine teşekkür ediyoruz. AK Parti grubunda Cumhuriyet Halk Partisi'de siyaset yapan herkesin bir kısa metrajlı filmini izledik. Eksik olmasın, sağ olsun. Ama bir şey var. Dili her geçen gün daha kabalaşan, kin ve öfke kusan bir hale geldi. Bir ülkenin cumhurbaşkanı edepsiz, çirkef, cahil, sefil, habis ifadelerini kullanamaz. Kullanmamalı. Bu kötü örnek olur. Çocuklara kötü örnek olur. Tayyip Erdoğan konuşurken on sekiz artı diye bir ibareyi bütün televizyonların kullanması lazım. Ve bugünkü konuşmasında şu söz aklıma geldi. Müflis tüccar eski defterleri karıştırır, bilirsiniz. Bir güzel bir sözdür bu. Tayyip Bey, Türkiye ekonomisini getirdiği bu halden kurtulmak için, bunu örtmek için ekonomideki yanlış kararlarının faturasını kendisine çıkmasını önlemek için bütün eski defterleri karış karış karıştırıyor. Allah selamet versin. Tekrar söylüyorum, Türkiye ekonomisinde artık bir cahiliye devri vardır ve devam etmektedir. Bu kafa Türkiye ekonomisini olsa olsa duvara toslatır. Ve yazıktır, günahtır. Geriyor, ötekileştiriyor, kutuplaştırıyor. Kaba ve yaralayıcı laflar ediyor. Toplumu kriminalize ediyor, muhalefeti terörize ediyor. Dili nefret, üslubu öfke ve kin kusuyor. Ne yapacağız şimdi? E güleceğiz. Güleceğiz. Kötü söz sahibine aittir. Testinin içinde ne varsa o çıkar. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın bu noktaya gelmesi Türkiye açısından sıkıntılı bir tablodur.
Gerilmiş, geren, kin kusan bir cumhurbaşkanının ne topluma ne ekonomiye bir faydası olmaz. Eğer iddialarında, ekonomik projeksiyonunda samimi ise hangi AK, kendi oturamaz zaten, gelemez de, hangi AK Partili üst düzey yöneticiyi, hangi Cumhuriyet Halk Partili yöneticiyle bir arada kamuoyunun önünde tartışmasını istiyorsa onların, onlara en çok destek veren kanallarda bunu yapmaya biz hazırız. Madem bu kadar iddialısın, madem ekonomi bu kadar iyi gidiyor, iyi gideceğini söylüyorsun, öngörüyorsun, e gel buyur. Senin iktisatçınla bizim iktisatçımız otursun, senin yandaş kanalında, senin yandaş moderatörün önünde tartışsınlar. Bu yok. Ne var? Tek kale maç, kendi grubunu topluyor, alkış kıyamet, C H P aşağı, C H P yukarı. Yani daha önce söylemiştim, C H P kadar başına taş düşsün diye. Yine söylemek zorundayım yani. elli iki dakika konuşuyorsun, Türkiye'nin cumhurbaşkanısın, otuz iki dakika C H P'ye ayırıyorsun. Bu bizim için kötü bir şey değil, onu söyleyeyim. C H P korkusu Erdoğan'da fazla nüksetmiş. C H P korkusu Erdoğan'ı bir paranoya hali içine düşürmüş. Bundan da tabii ki memnun oluruz. Onu söyleyeyim. Bizim projeksiyonlarımızı, projelerimizi soruyor. Biz söylüyoruz, sen yapıyorsun zaten. Yani taşerona kadrodan emekliye iki maaş ikramiyeye kadar, iki ikramiyeye kadar sayısız Cumhuriyet Halk Partisi'nin önerisini meclisteki çoğunluğunla birlikte hayata geçiriyorsun. Biz gene Türkiye için doğruları söylemeye, senin Türkiye'yi soktuğun bu yanlış yoldan çıkman noktasında üstümüze düşeni yaparız. Ama bir şeyi bilmen lazım ki yolun yanlıştır. Değerli arkadaşlar, bir cumhurbaşkanı böyle bir tavır tutum içinde olamaz. Bu olmaz. Böyle cumhurbaşkanlığı olmaz. Muhalefete küfür ederek cumhurbaşkanlığı yapılmaz. Ondan sonra AK Parti şapkasıyla konuşuyorsun, sana cevap verilince Cumhurbaşkanı şapkasıyla bana hakaret ettiler diye efeleniyorsun. Efeleniyorsun. Bu olmaz. Millet buna sıcak bakmaz. Milletin vicdanı bunu kaldırmaz. Yaptığın yanlışları Türkiye'yi gererek, insanları kutuplaştırarak örtbas edeceğini düşünüyorsan hiç boşuna düşünme. Senin istediğin gerilim ortamının oluşmasına Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizim rızamız da olmaz, bu tuzağa da düşmeyiz. Sokak, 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 Kazakistan, Kazakistan, Kazakistan. Hiç merak etme. Türkiye'nin huzurunu korumaya Cumhuriyet Halk Partisi yeter. Sana da, trollerine de, avanene de Türkiye'nin huzurunu bozacak bir iş yaptırmayız. Provokasyonlarına alet olmayız.
Ekonomide yaşattığın felaketi, Türkiye'yi gererek, kutuplaştırarak, insanları birbirine düşürerek kapatmana seyirci de kalmayacağız, alet de olmayacağız. Bunun bilinmesini istiyorum. Biz siyasette eskiden şöyle derdik. Bir siyasi partinin bir köyde mesela bir oyu vardır. Bir önceki seçimde bir oy almıştır. Sonra o köyde o parti iki oy alır örneğin. Ve şöyle denir. Falan köyde oylarımızı yüzde yüz arttırdık. Şimdi beyefendi de enflasyonda dünyanın en ileri ülkeleri bizden kötü durumda diyor. İşte Amerika'da enflasyon yüzde şu kadar arttı diyor. Şimdi çok net söyleyeyim hemen. <clears throat> bir, yüz seksen dört. Burada bu listede yüz seksen dört ülkenin enflasyon rakamları var. Bu itibarlı bir uluslararası kuruluşun listesi, devletin de itibar ettiği bir kuruluşun listesi. Türkiye, bundan utanıyorum, üzülüyorum, sekizinci sırada. Dünya Enflasyon Ligi'nde. Şampiyonlar Ligi'ndeyiz enflasyonda dünyada. Bizim üstümüzde Arjantin var, Zimbabwe var, Surinam var, Suriye var, Lübnan var, Sudan var, Venezuela var. Bizim üstümüzde. Ve ondan sonra ilk sayfada zaten yedilere düşüyor. Bu da TÜİK rakamı. Türkiye bir hiperenflasyonla karşı karşıya. Değerli arkadaşlar, <clears throat> iki bin bir, iki bin yirmi bir yılını Sağlıkçılar Yılı olarak ilan ettiler. İyi, biz de sevindik. Covid on dokuzla mücadelede sağlıkçıları alkışladık. Vefa, minnet, şükran duygularımızı hep beraber belirttik. Ama, ama son iki yılda dokuz bin doktorun istifasını engelleyemedik. Son on yılda beş bin doktorumuzun yurt dışına gitmesini engelleyemedik. Sadece son iki yılda sadece Almanya'ya üç bin doktorumuzun gitmesini, Türkiye'den adeta kaçmasını engelleyemedik. Bir hafıza tazelemesi yapalım. <clears throat> bir Aralık iki bin yirmi bir'de doktorlar ve diş hekimlerine bir iyileştirme yaptık mecliste. Sonra iki gün sonra geldiler, dediler ki ya dok-, tabip dışı sağlık çalışanlarına da bunu yapmamız lazım. E yapalım, buyurun getirin. Kayıtsız şartsız, konuşmasız görüşmesiz. Getirin kaldıralım parmaklarımızı. Getirdiler. Dediler ki üç Aralık Cuma günü meclis normalde çalışmaz. Cuma günü sabah toplanalım, bu işi bitirelim. Tamam, hay hay.
Cuma günü sabah toplandık. Saat on birde toplandık. Meclis Başkanlığı'nın arka odasında, kulis odası diyelim oraya. Dediler ki biz şimdi bundan vazgeçtik. Niye? E olmadı işte, uzmanlar ayarlayamadı, toparlayamadı. Ya ayıptır, günahtır. Biz milleti Ankara dışına göndermedik. Cuma günü meclis toplansın, sağlık çalışanlarına borcumuzu ödeyelim diye. Oradan vazgeçtiler. on iki Aralık'ta da doktorlara ve diş hekimlerine bir Aralık'ta verilen iyileştirme maddelerini komisyona geri çektiler. Ve kanun metninden çıkardılar. Hoppala. Bütçe görüşülürken de bu yapıldı. Şimdi ne olacak? Soruyoruz. Ne oldu sağlıkçılar? Gakkuk. Bunu da kabul etmemiz mümkün değil. Erdoğan'ın <clears throat> bir sözü var. Hakikaten doğru bir söz. Çok doğru söylemez ama. Sağlık çalışanlarının hakları ödenmez dedi. Ödenmez dedi ve ödemiyor hakikaten. Yani ödenmez bir emir kipi olarak bunu öden, ödenmez. Bu yapılamaz diyor. Yapmam ben bunu diyor. Doğru söyledi. Biz onu sağlık çalışanları çok çalışıyorlar, gayretleri, emekleri, performansları için döktükleri terin, sarf ettikleri performansın karşılığı yok diye anlamıştık. Hayır, meğerse beyefendi demiş ki sağlık çalışanlarının hakkı ödenmez kardeşim. Ödemiyorum demiş. Ve sağlık çalışanlarından Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir üyesi olarak ben özür diliyorum. En azından kendi adıma. Ayıp ediyoruz. Suç işliyoruz. Yazıktır, günahtır. Sağlık Bakanı çırpınıyor, doktorlar istifa etmesin. Gidiyor adam. Gidiyor. Türkiye'den gidiyor. Bir ülke düşünün, doktorları Almanya'ya gidiyor. Beyefendi de diyor ki Almanya bizi kıskanıyor diyor. Pes yani. Pes ki pes. Asla kabul edilemez. Değerli arkadaşlar, Türkiye'de devleti soymanın adı devlet sırrı oldu. Bu da Erdoğan yönetimindeki ucubeliklerin bir başka örneği. Bu yirmi Aralık gecesi ne oldu? O gece ne oldu? Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu sorunun peşini bırakmayacağız. Tıpkı yüz yirmi sekiz milyar dolar gibi. Fakat cevap vermeye pek niyetleri yok. Bulabilirsek cevapları biz bulup kamuoyuyla paylaşacağız. Devlet Denetleme Kurulu'nu yirmi yedi Kasım tarihinde görevlendirdiler. Dedik ki bu Devlet Denetleme Kurulu bu işi yapamaz. Biz bir Aralık'ta biz araştıralım dedik. Kur manipülasyonunu genel kurulda genel olarak kur manipülasyonlarını bir araştırma komisyonu kuralım, biz araştıralım meclis olarak dedik. Niye kaçıyorsun kardeşim? Sen AK Parti'nin, M H P'nin milletvekilleri kur manipülasyonu yapmadınız. Yapmamışsınızdır.
E araştırmakta, yani milletin kör kuruşunun hesabını sormakta kime ne zarar var? Hayır, red. Sonra dedi ki yirmi Aralık'ta ne oldu kardeşim? yirmi Aralık için bir e, önerge verdik. Bu gece kim ne aldı? Kim on yedi on sekizden sattı? Kim on bir on ikiden ne aldı? Merkez Bankası bank, arka kapıdan bankalara ne sattı? Sonra aynı Merkez Bankası bankalara sattığını daha yüksek faizle nasıl geri aldı? Bunları araştıralım. Yok, hayır, araştırmayalım. Bir ortada resmi kayıtlarda bile Merkez Bankası'nın o kısa sürede döviz rezervinin daha eksiden daha eksiye düştüğünü gösteren resmi belgeler var. Bir avuç zengine kıyak yapıldı, fakirden alınıp. Bu Erdoğan'ın icadı. Her gün bir icat yaptı bu ara biliyorsunuz. Önce dedi ki dövizi T L'ye çevirin. Bu kesmedi beyefendi. T L hesabınızı da işte üç ay vadeli yatırın. Kur garantisi vereceğim. Sonra altın hesaplarını yatırın. Kur garantisi vereceğim. Yetmedi, en son şirket hesaplarını şirketlere çağrı yaptı. Kur garantili mevduata çevirin. Olmuyor. Damadın bir dönem yaptığı gibi. Olmuyor. Her gün bir icat ama her gün kötüye gidiyoruz. Ee, bir söz var. Güzel bir söz. Yanlış yola gir, e, <clears throat> girildiğinde hızlandıkça daha çabuk kaybolunur diye. Türkiye ekonomisinin durumu budur. Yanlış yola girilmiştir ve hız yapıldıkça kaybolma zamanı daha da kısalıyor ve kayboluyoruz. Bakın dört Ocak önergemiz, bir Aralık önergelerimiz bu kur manipülasyonları ile ilgili bir Aralık. dört Ocak direkt yirmi Aralık gecesi ne olduğu ile ilgili Cumhurbaşkanlığı çalışanlarından bakanlara, bakan yakınlarına, bürokratlara kadar kimler döviz aldı, almadı araştıralım önergelerimiz mecliste reddediliyorsa burada bir şey vardır. Kimseyi zan altında bırakmak istemem. Burada suç ortaklığı vardır. Şimdi beyefendi diyor ki faizler, faizler, faizler. Kim ne yaparsa yapsın faize karşıyım, faizi düşüreceğim. Politika faizi yüzde on dört. Politika faizi indi de kimin faizi çıktı? Vatandaşın bankadan yüzde yirmi üçe aldığı faiz şimdi yüzde yirmi dokuz. Beyefendi de faize karşı. Faize karşı hali buysa faizi destekleyen halinden Allah Türkiye'yi korusun. KOBİ. KOBİ, KOBİ deyip duruyor. KOBİ'nin <coughs> kullandığı ticari kredinin faizi Eylül'de yirmi bir, Merkez Bankası'nın faiz indirmeye başladığı zaman şimdi yirmi dört.
Devlet iç borçlanma faizi on yediden yirmi altı nokta dörde çıktı. Erdoğan, milletin karşısına çıkıp faize karşıyım diyorsun. Sen dün on yediden devlet olarak faizle para alıyordun, iç borçlanma yapıyordun. Şimdi yirmi altı ile yapıyorsun. Kimi kandırıyorsun? Bunu bir çık izah et. Bunlar devletin rakamları. Bir şeyi daha izah et. Politika faizini evet Eylül'de on dokuzdan on dörde düşürdün. Peki iç borç faizi Eylül'de on yedi idi, şimdi yirmi altı Erdoğan. Sen faize mi karşısın? Böyle faize karşılık olur mu? Faize karşı Erdoğan'ın tüketici ihtiyaç kredisi Eylül'de yirmi üç, şimdi tüketici yirmi dokuz buçuktan kredi faiz alıyor, tüketici kredisi alıyor. Erdoğan faize karşı. Sevsinler senin faize karşılığını. Ticari kredi e, iki bin e, Eylül'de yirmi bir, yüzde yirmi bir, şimdi yirmi dört buçuk. Beyefendi faize karşı. Böyle gidiyor bu rakamlar. Bunlara sizi boğmak istemem. Ben çok somut bir şekilde fakirin parası nasıl zengine aktarılıyor, çok kısa, çok yalın, hepimizin ve herkesin anlayacağı bir dille şimdi anlatıyorum. Bir şahsın bir milyon T L'si var. Kur garantili T L mevduata bu parayı yatırdı. Ne zaman? yirmi üç Aralık'ta, o geceden üç gün sonra. bir milyon T L. Kur kaç lira o zaman? on bir nokta altmış üç. Merkez Bankası'nın her sabah on birde ilan ettiği kur. on bir nokta altmış üç. Bugün kur kaç lira? on üç nokta seksen bir. Şimdi yirmi günde kur yirmi gün. Adam parayı üç aylığına yatırdı ha. Sadece yirmi gün hesapladım. yirmi günde kur yüzde on sekiz nokta yetmiş beş artmış. Hiç artmasa ki bundan sonra artar. Temennim artmaması. Kurun hiç artmayacağını, on üç nokta sekizde kalacağını düşünüyorum. Ve üç ay faiz süresinin, yani yirmi üç Aralık peşine Ocak, Şubat, yirmi üç Mart'a geliyorum. yirmi üç Mart'ta üç ay dolunca bu beyefendi bankadan bir milyon yüz seksen sekiz bin lira alacak. bir milyon yatırmıştı ya. bir milyon yüz seksen sekiz bin alacak. Yani yüz seksen sekiz bin lira faiz alacak bu arkadaş. Kur garantili T L mevduat hesabı yaptığı için. Bu da tabii kurun artık artmayacağını hesapladık. üç aya sonra Allah biliyor ne olacağını. Velev ki artmadı, böyle kaldı. Bu yüz seksen sekiz bin liranın otuz sekiz bin lirasını banka normal faiz olarak vatandaşa ödeyecek. Bankadan çıkacak otuz sekiz bini, yüz elli bin lirası kur garantili T L mevduat hesabı olması hasabıyla hazineden çıkacak. Yani devletten, yani milletten çıkacak.
Yani sokaktaki ayakkabı boyacısından hastanedeki hemşiremize kadar, itfaiye personelinden cezaevindeki infaz koruma memuruna kadar, tarladaki çiftçiden fabrikadaki işçiye kadar herkesin devlete ödediği vergiler alınacak. Bu bir milyon para yatıran beyefendiye ilave yüz elli bin lira para verilecek. İşte fakirden alıp zengine verme bu. Hesabı bir milyon T L üzerinden yaptım. Rakam büyüdükçe para büyüyecek. Erdoğan cebinden mi verecek? Yok. Hazineden verecek. Hala da kanunu çıkmadı ayrı da. İşte vatandaş böyle soyuluyor. Benim param var, garanti veriyorlar, götürüp yatırıyorum. Normal almam gereken otuz sekiz bin lira üç ay sonra ben yüz seksen sekiz bin lira alıyorum. Aradaki yüz elli bini banka vermiyor. Hazine veriyor. Beytülmal'den alıyorum, zenginin cebine koyuyorum. Sonra fakir fukara, garip kuraba aldığı ekmekten çocuk bezine kadar her şeye vergi verip bu hazineyi yeniden dolduruyor kardeşim. Eğer bu adaletse bu adalet olmaz olsun. E nereden işte bu nasıl olacak? iki bin yirmi ikiye girerken asgari ücrete yüzde elli zam geldi, memur maaşına yüzde otuz dokuz, emekli aylıklarına yüzde yirmi beş zam geldi ama un yüzde elli, ekmek yüzde seksen yedi, simit yüzde yüz, tavuk yüzde yirmi beş, elektrik yüzde yüz otuz ki bir yılda kırk altı defa elektriğe zam geldi, yüzde yüz otuz, doğalgaz yüzde elli, benzin yüzde doksan, mazot yüzde yüz altı zamlandı. Bu zamlar nereden karşılanacak? Bu zamların bedelini kim ödeyecek? Fakir ödeyecek. Bu zamlardan toplanan nereye gidecek? Zengine gidecek değerli arkadaşlar. Bu kabul edilebilir bir ekonomik tablo değildir. Bu bakımdan ben ekonominin gerçekten ekonominin e'sinden haberi olmayan ekonomi cahilleri tarafından yönetildiği konusundaki kanaatimi bu vesileyle pekiştirdim. Türkiye'nin bu yönetimi hak etmediğini düşünüyorum ve tek çarenin de, tek çarenin de derhal hemen acil bir seçim olduğu kanaatimi aracılığınızla, aziz milletimizle paylaşıyorum arkadaşlar. Çok teşekkürler. Soru var mı efendim? Evet.
Enes Karal'ın intiharından bahsettiniz. E, meclis ne yapıyor diye de sordunuz biraz, biraz önce. E, cemaat yurtlarının kapatılmasına ilişkin hem sosyal medyada hem de sokakta çağrılar yapıldı. C H P olarak Genelge ya da başka bir bildirimle e, denetim yerine
Biz bu konuda bugüne kadar olduğu gibi üstümüze düşeni yapmaya devam edeceğiz. Konuşmamın başında söyledim. Özel yurtlar, vakıf yurtları, cemaat yurtları, bunların ivedi bir şekilde sıkı bir denetime tabi tutulması lazım. Bunlardan önce, bunlardan önce kaçak yurtlar var, kaçak cemaat yurtları var. Kaçak. Bunlara devletin göz yummasını kabul etmemiz mümkün değil. Kaçak yurtlara göz yuman vali dahil, kaymakam dahil bürokratların da akıllarını başlarına almaları lazım. Bu trajediye, bu travmaya daha fazla duyarsız kalmamaları lazım. Bu konu Türkiye için kanayan bir yara haline gelmiştir. Başında da söyledim. Bu yurtlarda yangından tacize, tecavüze, cinayete, intihara kadar görmediğimiz bir şey kalmadı. Kamu vicdanının bunu kabul etmesi mümkün değil arkadaşlar.
Bir de Erdoğan'ın bir Temmuz'da ekonomide olumlu sonuçların ortaya çıkacağını e, söylemişti yetki grup toplantısında.
Evet.
Buna ilişkin bir değerlendirmenizi alabilir miyim?
Damat da diyordu ki Şubat Ocak'tan iyi olacak, Mart Şubat'tan iyi olacak, Nisan Mart'tan iyi olacak diye diye hikaye masal anlata anlata milletin geldiği hal ortada. Erdoğan da damadın bu yöntemiyle, bu masal yöntemiyle yürüyor. Bu kafayla Türkiye ekonomisinin keşke iyi olsa, iyi olması mümkün değil.
Efendim, bir H D P'li milletvekilinin fotoğrafları çıktı biliyorsunuz. Geçtiğimiz gün e, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nde de bir değerlendirme yapmıştınız bu konuyla ilgili ama fezleke süreci hızlandı ve meclise gönderildi. Bunun e, hızla da gündeme alınacağını belirtiliyor, genel kurula gönderileceğini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben sizi ziyaretimde de söyledim. Hiçbir siyasetçinin, hiçbir siyasi partinin terör örgütleriyle ve teröristlerle ilişkisini, irtibatını tasvip etmemiz, kabul etmemiz mümkün değil. Ama biz sadece siyasetçilerin terör örgütleriyle değil, suç örgütleriyle ilişkilerini ve fotoğraflarını da kabul ve tasvip etmiyoruz. Hukuki süreç yürüyebilir ama herkes için hukuki süreç yürürse bu daha doğru bir yaklaşım olur. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet, kolay gelsin. İyi mesai.